Rabbim bizleri ilimden, amelden, ihlastan mahrum eylemesin kıymetli kardeşlerim. Bu ilimleri efendim işte tahsil edebilirsek çok iyi, edemesek de edenleri dinlemekten başka çare yok. Ehl-i sünnet ulemayı takip etmekten başka çare yok. Çünkü hırsız çok. Hırsız malımızı çalsa, yani tamam malımızı da çalmasın da malımızı çalacak olsa yani zararı dünyayla sınırlı. Çok bir şey değil. Ama şu anki hırsızlar malımızı çalmıyor, imanımızı çalıyor, ahlakımızı çalıyor, örfümüzü çalıyor, dinimizi çalıyor. Bu ahiret adına olduğu zaman işte musibet ahirete, bela, musibet dine vurduğu zaman bunun zararı ahiretle sınırlı olmuş oluyor ki bir zarar edeceksek dünyada mı zarar edelim, ahirette mi zarar edelim? İki tarafta etmesek çok iyi. Ama ikisinden birisinden edeceksek nerede edelim zararı? Dünyada edelim ya. Dünyanın zararından ne olur? Bugün zarar edersin, bir müddet sonra toparlanırsın, tekrar zararı telafi edersin. Ahiretin zararı öyle değil ki. Ahireti biz anlayamadık. Biz anlayamadık, size ne anlatacağız? Ahirette bir yudum su yok. Bir lokma ekmek yok. Cehennemde yani. Cennette nimetler çok da cehennem tehlikesi var. İşte biz ahireti anlayamadık kıymetli kardeşlerim. Onun için bazı kere dünyada işlerimiz tıkırında gitsin de ahiret ne olursa olsun diyen insanlar var ahireti anlamadıklarından dolayı. Halbuki ahirete gittiğinde bir yudum su bulamayacak. Şimdi Ramazan ayında lıkır lıkır suları içiyor, efendim lokmaları yiyor. Yarın ahirette bir lokma ekmek bulamayacak. Bir yudum su bulamayacak. Ramazan-ı Şerif'in hürmetini tanımayanlar. Enefiyaddu aleyna minel mâ ev mimma razakakumullah. Ayet okuyorum size bak. O gün cehennemdekiler cennetliklere yalvaracaklar. Ey cennetlikler, ne olur bize bir yudum su ya, susuzluktan perişan olduk bu cehennemde. Bize bir o cennetten güzel, o cennette efendim bal ırmakları, süt ırmakları, şarap ırmakları, efendim o gözeler, o pınarlar, aynen yeşrabu biha ibadullah yufecciruneha tefcira. Öyle pınarlar, öyle gözeler istedikleri taraftan fışkırtacaklar Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Cennette elinden parmağından hangi yöne çizsen efendim harkını şelalen oradan akacak. Ne makamlar, ne güzellikler cennette kulları bekliyor. Ya Rabbi cümlemize nasip eyle. Şu mübarek ayda Ya Rabbi boyunlarımızı cehennemden azat eyle Ya Rabbi. Cennetini, cemalini, rızanı bizlere bahşeyle Ya Rabbel Alemin.